Evleri bombalandı, köyleri çatışmalarda yerle bir oldu. Her şeylerini bırakıp daha güvende olacaklarına inandıkları başkent Kabil'e göç ettiler. Görüntülerin adresi Kabil'i kuzey vilayetlerine bağlayan karayolu üzerindeki Samay Şimali Parkı. T R T Haber burada kurulan kampta yaşanan dramı görüntüledi.
Afganistan'da yirmi yıl süren işgalin ve ardından da Taliban'ın iktidara gelmesiyle yaşanan kaosun şüphesiz en büyük mağduru siviller. Binlerce kişi evlerinden oldu ve işte bu zor koşullar altında yaşam mücadelesi veriyorlar. En büyük sorunsa kapıya dayanan kış şartları.
Sadece geçen hafta açlık ve soğuktan altı çocuk yaşamını yitirdi. Ülkenin kuzey vilayetleri Takar, Kunduz, Şibirgan ve çevresinden gelen beş bine yakın kişinin yaşadığı bu geçici kampta yaşayanlar yardım bekliyor.
Bizlar uch oy bo'ladi shu yergamiz, taqriban shu yerga yetmish dona navzod dunyoga kelgan shu kampda.
Üç ay önce kuzeyden gelip Kabil'e sığındık. Buraya yetmiş aile ile geldim. Şimdi burada yedi yüzden fazla aile var.
Taqriban biron uch yuz tifl shirxorimiz bor.
Köylerimiz, evlerimiz çatışmalarda yerle bir oldu.
Bizlarga shu davlat bizlardan xafa bizlarga bir imkoniyot eshitgan, bizlar undan istifoda qilgan bo'lsak, bizlar xohlaymiz past o'talar, bizlar o'ylayapmiz, bizlar kelsak, shuncha imkoniyatimiz yo'qki, bizlar kelsak past.
Burada çadırlarda yaşamaya çalışıyoruz. Kış geldi. Çocuklar, yaşlılar donacak. Yiyecek ekmek bulmakta zorlanıyoruz. Taliban hükümeti yardım edeceğini söyledi. Bekliyoruz.
Ülkedeki ekonomik kriz sebebiyle Taliban yönetiminin göçmenlere yeterli yardım sağlamasının güç olduğu vurgulanıyor.